Bu kötü bir şiir mi yoksa bir şey mi ifade etmesi gerekiyor?
Robb Stark öldü. Ve onun sürtük annesi de. Lord Frey'e cevap yaz. Hizmetleri için ona teşekkür et ve Robb Stark'ın kellesini bana yollamasını emret. Onu düğün ziyafetimde Sansa'ya ikram edeceğim.
Majesteleri, Lady Sansa evlilik vasıtasıyla yengenizdir.
Şaka ediyordu.
Ha.
Joffrey ciddi değildi.
Hayır, ciddiydim. Düğün ziyafetimde kelleyi Sansa'ya servis ettireceğim.
Hayır. Artık ona işkence edemeyeceksin.
Kime istersem işkence ederim. Bunu unutmasan iyi edersin küçük canavar.
Oo, ben canavarım. O zaman belki de benimle daha nazik konuşmalısın. Canavarlar tehlikelidir ve şu aralarda krallar sinek gibi ölüyorlar.